Ah. Eymen Taha ne yiyorsun annem? Yoğurt çorbası mı yiyorsun? Eymen Taha akşam yemeğini yiyor. Yoğurt çorbası yiyor. Evet. Ah. Aferin Eymen Taha'ya. Alkış. Alkış yap. Alkış. Alkış Eymen Taha'ya. Babam gelsin dur dur. Söyleyeceğim bir bir. Babam gelsin dur dur. Al bakalım. Babam gelsin dur dur. Söyleyeceğim bir bir. Al bakalım. Alkış. Alkış Eymen Taha'ya. Al bunu da. Aferin. Alkış. Babam gelsin dur dur. Söyleyeceğim bir bir. Babam gelsin dur dur. Aa, al bakalım. Evet. Al bakalım. Hoppa. Al bakalım Eymen Taha. Baba şey boş. Aferin Eymen Taha'ya. Hoppa. Eymen Taha çorbasını yedi, yiyor. Oh, oh. Ama dön, bak bana, bak bana. Bak güzel, bak bana güzel bak annem. Hı. Al bunu. Al bunu bitir hadi, çorbanı bitirelim. Al al al. Aferin. Hı. Alkış. Alkış. Alkış Eymen Taha'ya. Evet, alkış.
Al bakalım. Oh. Aferin Eymen Taha'ya. Bunu da al. Oh. Oh. Al bakalım. Dur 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 dur. Aferin. Eymen Taha çorbasını bitiriyor. Son kaşık alıyor. Dur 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 dur. Bak bir kaşık daha kaldı. Hı. Son kaşık. Alkış. Bitti. Alkış Eymen Taha'ya.
Mama.
Daha mı yiyecektin annem? Getireyim mi daha? Dur. Tamam, sen beni burada bekle, ben sana daha getireyim annem. O yesin, ağzı açık kaldı.
Mama.
Tamam. Bekle beni.